Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. iki bin yirmi üç yılı için Y K S sonuçlarımız açıklandı. Sonuçlar açıklandığı anda gerekli bilgilendirmeleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan sizlerle paylaştık. Şimdi ise tercih kılavuzu ne zaman yayınlanacak, hangi yılı baz almamız doğru olacaktır? Bu konulardan bahsettikten sonra videomuzu sonlandırmış olacağız. Süreçteki tüm duyuruları yakından takip ediyorum. Anlık olarak da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kılavuz yayınlandığı anda aynı durum söz konusu olacak ve tercih sürecimiz yirmi yedi Temmuz itibariyle başlayıp sekiz Ağustos'a kadar devam edecektir. Bu süreç bizler için yeterli olacaktır. Sizler detaylı olarak araştırmalarınızı yapacaksınız. İhtimaller dahilinde tercihlerinizi oluşturacaksınız. Bizler de bu süreçte elimizden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Öncelikli olarak şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Geçmiş yıllara baktığımız zaman örnek tercih kılavuzumuz bir hafta öncesinde yayınlanması gerekiyordu. Baz alacağımız kılavuz bu olmayacaktı fakat bizlere ön bilgilendirme açısından faydalı olacaktı. Bu sene böyle bir durum söz konusu olmadı. Örnek tercih kılavuzunu Ö S Y M yayınlamadı arkadaşlar. Tercihlerimizi oluşturacağımız kılavuzun en geç iki gün içerisinde bizlerle paylaşılacağını düşünüyorum. Kılavuzumuz açıklandığı anda sizleri bilgilendirmiş olacağım. Fakat sizler kılavuzun yayınlanmasını beklemeyin. Şimdiden araştırmalarınızı gerçekleştirin. Araştırmalarımızı yaparken de iki bin yirmi iki yılını baz almamız bizler için daha faydalı olacaktır. Gelen geri dönüşlere baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılını baz almamız bizler için sürpriz olmayacaktır arkadaşlar. Tercih süreci geldiği zaman da sistem üzerinden tercihlerimizi nasıl gerçekleştireceğiz, hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Sıralamalar önemli biliyorsunuz ki daha sonradan ek yerleştirmeler kalıyor. Tabii ek yerleştirmelere kalmanızı pek önermem arkadaşlar. Çünkü çok fazla kontenjanımız olmuyor. Ek yerleştirmelerde de puan bazlı olarak tercihlerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Sonrası oldukça uzun. Kayıtlarımızı gerçekleştireceğiz. Burs başvurularımızı yapacağız. K Y K başvuruları olacak. Yurtlara başvurumuzu yapacağız. Her aşamada sizleri bilgilendirmiş olacağım. Bu noktada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Puan ve sıralamalarınız nasıl geldi? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Umuyorum ki hedeflediğiniz bölümlere ve üniversitelere yerleşirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.